Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi sabahın biraz erken saatlerinde dama geldik. Saat şu an 9.30. Damda herkes kuşlarını bırakmış. Sadece yanımızdaki arkadaşlar bırakmamış. Şimdi kaç gündür böyle yağmur yağıyor. En sonunda mor dişiyi kaybettik biliyorsunuz. Bu çift yerindeki. Yusuf'un bize verdiği dişi, yani bizim morların annesini kaybetmiş olduk. Semtte de herkes aradık, bulamadık. Yani tanıdık olan abileri falan aradık, bulamadık. Hatta bir arkadaşımız da yoruma yazmıştı, kardeşim demişti. Çütleri bırak ama haftada sadece bir gün bırak dedi. Her gün bırakma dedi. Bir yandan da mantıklı geldi. Haftada bir veya en fazla iki bırakacağız. Biz de o zamandır böyle bir hafta oldu. Morun kayboldu. Bir haftadır böyle şimdi yeni bırakacağız. En sona bir tane İspanyol almıştık. Onu bırakacağız. O İspanyol'la ilgili çok eleştiri var. Şu şekilde. Yani çünkü kanalımı biliyorum. Bu gözü rahatsız olan kuş ben de çok hoşuma gitti. Lakin şu şekilde bu sefer onu alsaydım emin olun şu yorum gelecekti. Sağlam kuş varken niye gidip gözü yaralı kuşu aldın diye yorum gelecekti. Bu kuş da çok güzel. Emin olun çok güzel. Videolarda nasıl duruyor bilmiyorum ama şimdi o kuşu da göstereceğim size. Bu arada sağ olsun bizim morumuz da yavruları büyütüyor. Şu İspanyol'un da kanadı geldi. O da kalkamıyor ama şimdi hepsini bir bırakalım. Bir çıksınlar. Da çıksınlar. İspanyol çıkmaz. Şu ispir çıkmaz. Şu kafasında eser olan. Bu kuşu da arkadaşlar herkes bunu niye yavru atmıyorsun diye. Bu kuş çok güzel. Tam orijinali. Tamam mı? Lakin kafasında eser var. Hayvanda rahatsızlık var. Yani daha kafasında kalmış bir eser olduğu için. O yüzden zaten çifte gitmez. Bu bize alışsa uçsa var ya daha güzel olur da. Lakin bu şekilde ya da bırakmayalım bunları. Bugün de hava soğuk, bırakmayalım bunu, ne yapalım. Neyse bugün bırakmayalım. Hava soğuk çünkü. Baksanıza çıkarsak da şu buz gibi suyla çimerler bunlar. Mor yavruları size bir göstereyim. Ondan sonra diğer kuşların tarafına geçeriz. İki tane kuş yakaladık. Bir de onları göstermiş oluruz size. Mor yavrularımız da burada. Maşallah bunlara ayrı ekstra yem su veriyoruz. Tek bir sefer verdik ama yalan olmasın. Maşallah baba tek başına çok güzel bir şekilde bakıyor. Tek bir iki defa yavru hapı verdim. Onun dışında güzel bir şekilde bakıyor. Vallahi mora çok üzüldüm. Yalan atmayayım. Gideceğini de tahmin etmiyordum. Çünkü bir iki defa Taner'in kuşuna da karıştı geldi. Kayboldu. Hiç yani kaybolacağı aklımın ucunda değildi. Kaybolmuş.
Şu yavrular için üzüldüm. Bir de çiftliğin devamı diye üzüldüm yani. Şimdi şu şekilde erkeğimiz de şu mor ya. Bak şu. Bir şey atıyordu. İlk ağzının bir mor verdi. Bir de müzehirli mor verdi. İki kardeş, ikisi de erkek çıktı. İkinci ağzını ikisini mor verdi. Üçüncü ağzı ikisini göy verdi. Şimdi bak bu da dördüncü ağzı. Müzehirli mor vermiş ikisini de. Ya böyle hem moru veriyordu hem de müzehirliği tamamlıyordu ya. Çok güzeldi. Sağlık olsun. Onun yavrusu bir tane mor da dişi çıkmıştı. Onu da Yusuf'a verdik. Vallahi şimdi yarışçılardan abilerimizi bir arayacağız. Güzel bir müzehirli mor dişi bulursak alıp tekrardan o kuşa vuracağız. Şimdi şöyle yapalım. Bir haftadır böyle şu kuşa eğitim veriyorum biliyorsunuz. Bir haftadır verdiğimiz için pazar günü bir karışma videosu çekecektim. Bu kuşları bir seyredecektik. Hava baya bir sisliydi biliyorsunuz, zaten bir önceki videodan izlemişsinizdir. Baya bir sisliydi. O yüzden bırakamadık. Bari şimdi bunlara o zaman bir kanat verelim. Kuşun hem bir kere uçuşunu sizlere gösterelim. Hem tuttuğumuz kuşu da bir size göstermiş oluruz. Şuralara kovalar çektik. 2-3 gündür böyle fena bir yağmur yağıyor. Dedik yeni aldığımız projektörler heder olmasın diye. Poşetle falan uğraşmayalım, kovayı direkt kaldırırız dedik. Şimdi burada iki tane güvercin yakaladık. Şimdi bunlar aç arkadaşlar. Gene ufak bir uçumunu sizlere göstereyim. Hayvan yani geçmişe ilgili hiçbir şey kalmadı. Çek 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 çek. Yani kuş kıvranıyor. Eski randımanını aldı artık. Tabii siz ikiniz niye çıkmadınız? Tamam, şu alt kuşları kapatalım. Şunları da bir kapatalım. Kıs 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 kıs. Kes. Bu da döşü gülle kısmet olursa bunu uçurmayı planlıyorum. Bir lan Milamaz. Bu da Macar gibi olan Milamaz. Nereye gitti kuşlar? Sallamayacağım. Sadece bir kanat vermiş olacağız. Heh. Bak buradalar. Normalde bırakmıyorum sabahları artık. Size çoktandır bu kuşu gösteremiyorduk. Dedim şimdi bir göstereyim kuşu. Şimdi kuşlar aç. Hiç karışmayacağım. Bir kere uçsunlar. Fazla da çok sıkıştırmadan. Gelip tekrardan kapatacağım bunları. Yemini atıp kapatacağım.
Yani o sıra o kuşun ahlaksızlığı dişilerle hep seyipteydi ya. Ahlaksızlığı o yandan geliyor. Sonra bir hafta sıkıştırdı, kuş toparladı. Hatta bak yukarıda bir parça kuş var, ona mı karışacak ne diyecek. Yok, kuşum kıvranıyor ya. Kuşum güzel abi benim ya. Vallahi kuşumu <laughs> seviyorum yani. Sadece kuşum seybe alışık değildi. Dişilerle beraber biraz <laughs> dişileri görünce kendini kaybetti biraz. Şimdi kuş karıştı. İki tane de güzel bir güvercin yakaladık. Onları da bir göstereceğim size şimdi. Normalde ilk bıraktığımız sıralar sürekli sallıyorduk biliyorsunuz. Şimdi valla bir şey yapmıyorum. O da bak hava da kapalı. Kısmet olursa şimdi bunları tekrardan kapatacağım. Akşam Yunus akşamüstü bıraksın geri. Hafta sonuna kadar hafta sonu hava güzel olursa semtte kimse karışma yapmıyor arkadaşlar. Yani bu bölgede kimse yapmıyor. Depede şu eskiden kuşumuz gider karışırdı ya şu taraf. Şu Göllüce tarafı. O tarafa gider. Belki bırakırsa gider, karışırsa belki bir neşe almaya çalışırız. Kuşumuz az ama hakkınızı helal edin. 38 tane biliyorsunuz zaten. Kuşumuz karıştı. Hiç karışmayacağım. Kendi haline tekrardan konsunlar. Randıman'a binmiş mi arkadaşlar tekrardan? Eski haline. Yani biz kuşumuzu böyle seviyorsunuz. Ben de böyle seviyorum. Çünkü o hareketleri benim de hoşuma gitmemişti. Bak, kendini de bozmadı ha kuş, farkında mısınız? Hiç bozmadı. Hiç de karışmayacağım. Akışına konsunlar. Yani kısa insinler, randımanlı bir şekilde konsunlar. Yani yem atıp çağırmayacağım kuşu.
Kuş şimdi 20-25 tane kuşa karıştı da kuşlar da kısa geldi, o kuşlar da kısa geldi. Kuş biraz daha kısa inmeden bari şu kuşlarımızı gösterelim. Şimdi geçen gün bir tane güzel bir beyaz posta yakaladık. Ama çok güzel harbiden. Bak burada bir tane beyaz posta yakaladık. Kurumu filan çok güzel. Dün de bir tane milamas yakaladık. O da yağmurlu havada yakaladık. Şunun kafasının fekine bakın arkadaşlar. Ha benim kuşum feke girerdi de hiç böyle girdiğini görmedim. Ama çok güzel bir milamas. Kafa kurumu var ya, süper yani. Şu da beyaz posta. Bu ikisi de çok hoşuma gitti. Şöyle güzelleri biriktiriyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. Bunları şöyle bir 20 tane falan yaptığımızda toplu güzel bir şekilde vereceğiz. Yani biz de şu beton döktüğümüz sırada biraz borcumuzu hafifletiriz yani. Normalde uçururdum şu gök falan çok hoşuma gidiyor da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Borcumuz çok. Bak Milamas burada. Kalem gibi yani. Kafa irtibatı falan güzel. Bu nasıl tutulmuş bilmiyorum yani. Yunus tutmuş, bizim Yunus. Kurumu falan güzel. Tahminim erkek bu kuş. Ama çok güzel belli. Bu da beyaz posta. Baksana bu da çok güzel maşallah. Bu hafta şimdi kırptığımı benim de hoşuma giden kuşları biriktiriyorum. Yalan olmasın. Bak karalaca, lis. Ama bu dişi mi erkek mi bilmiyorum. Kuş kısaya gelmiş iyicene. Evet, bir şey yok, hepsi çıkmış geri. Şimdi bunlar kondu ya. Direkt kapatacağım bunları. Yemini atıp kapatacağız bunları. Bir dakika. Oo, beyaz posta sıçramaya çalışıyor.
Kanatları dikili arkadaşlar. Beyaz postan onu kırpmadık. Kanat da tahta kanatı diye kırpmadık bunu. Yine kırptık ama burada. Şimdi burada kaç tane var altta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaç tane lan sayamadım, bir dakika. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10 tane olmuş. 10 tane çok güzel bir kuş var altta kırpık. Yani bu şekilde bunların teslim olma şeyleri de bize arkadaşlar. Kuşlarımız yüksek tahta kanatla gezip gezip konan kuşlar yani. Yani onu da renkli. Kuşlarımız da bir gelsin. Geriye 4 tane kaldı, o da gelsin. 5 tane var, o da bir gelsin. Yağmur suyu ya, içiyorlar bak tertemiz. Yukarıda bir şeyler var ama tahminim yabanadır ya o da. Atmacalar geldi ya bugün, hava kapalı. Tam atmaca zamanı. Kuşuna kuş katmak isteyen arkadaşlar da var ise bu 10 tane isterse verebilirim. Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. Şimdi biraz daha kalabalık olursa onların da gücü yetmeyebilir. İçinde şu döşü güllü benim. Bu kuşun komplesinin içinde kaç tane kuşum var benim şahsıma ait? Aynen 2 tane şahsıma ait kuşum var. Şu sarı mülemans ile şu döşü güllü. 2, 4, 6, 8, 10 tane. İçinde 2 tane kırmızı mülemans var.
Bir tane karalca liz var. Sarı kanat falan vardı. Onlar dişiydi. Çıkarttım arkadaşlar. Bir iki tane vardı dişi. Onları çıkarttırdım. 10 tane çok güzel kuş var. Tek içine şüphelendiğim bir tane kuş var. Dişi mi diye. Yok, şu karalca liz dişi olabilir. Şu daha çocuk ama. Şu çakmak alacağından şüpheleniyorum. Bir o dişi çıkabilir. 10 tane var. Almak isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. Kuşumuz nerede? Satma sebeplerimizden biri de şu beton için biraz birikim yapmamız lazım. Borcumuz çok biraz. Bari şunun biraz faydası olsun. Biraz sermayelerimize yeme falan bağladık. Geçen hafta ızgaraları falan bağlamıştık. Kuş toparlanmış bence.
Evet, sivi gelsin. Yem vakitleri geldi artık. Şu da eski kuşumuz biliyorsunuz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Dediğim gibi iki tane de kuş yakaladık. Geçen hafta bir, bugün dünler ikinci olarak. Onları da sizlere paylaştık. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.